Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa maçıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz bugün Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa maçı var ve Fenerbahçe U on dokuza çıkacak. Biz de böyle bir kadro kurduk. Yani genç çocuklardan bir oluşan kadro kurduk. Biz bu maçı oynatacağız. Kadromuz bu şekilde. İyi seyirler. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve iyi seyirler diliyoruz. Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa karşılaşması çok konuşuldu. U on dokuza çıkacağız dedi. Biz burada U on dokuzu tam bulamadığımız için en güçsüz kadroyu kurduk diyebiliriz. Bakalım bu maçımız nasıl olacak. Fenerbahçe maça başlıyor Serdar Dursun'la. Oyuncuların ismini bilmediğim için bazı oyuncuların, genç arkadaşların soy ismine hitap edeceğim. İmre, Yunus Ayçiçek, Emre Karayazı, Emre'dir herhalde, sallıyorum. Serdar Dursun, Nelson girdi araya. Çok merakla bekleniyor U on dokuzla Galatasaray maçı. İsmail Yüksek Muslera Fenerbahçe'yi başladı. Torreira, Mertens, Emre Karayazı, Mustafa Emre diyelim. Mustafa Emre. Serdar Dursun karşı karşıya. Serdar! Serdar! Ronaldo sevincini yapacak mı? Yapmadı. Genç Fenerbahçe bir sıfır önde. Yedek Fenerbahçe bir sıfır önde Galatasaray karşısında. Galatasaray maça başlıyor. Yine Serdar Dursun. Meydan Serdar Dursun'a kaldı. Serdar. Serdar kaleci çıkardı. Szymański var bir tek on birde. Szymański out. Yedek kadrolu Fenerbahçe Galatasaray karşısında. Muslera'dan çok büyük bir hata. Szymański girdi araya, giremedi. Nelson. Mertens. Torreira. Kaan Ayhan. Mertens. Torreira. Kerem Demirbay. Luan Peres girdi araya. Şimdi Szymański. Szymański. Szymański kaleye baktı. Out. Szymański. Muslera kale vuruşunu kullandı. Mauro Icardi. Karayazı. Serdar Dursun.
Szymański. Szymański top defanstan. Evet, Fenerbahçe'nin gençleri de çok güzel oynuyor.
Taş.
Taç atışı. Teknik direktörlüğünü oğlum yapıyor. Fenerbahçe'nin oyunu oğlum oynuyor. Ben anlatıyorum. İki takıma da başarılar diliyoruz. Yarın tabii maç büyük ihtimalle bitmeyecek ama biz Beşiktaşlıyız ama Türk futbolunun devleri olan iki takıma da başarılar diliyoruz. Derken Serdar Dursun neler oldu? Aha! Nasıl bir gol kaçtı öyle? İzliyoruz. Serdar Muslera çok güzel çıkardı. Dönen top Szymański. Top defanstan kornere çıkıyor.
Çünkü adı yedi numara kim o?
İsmail Yüksek'e gelmedi.
O yedi numara kimdi?
Bilmiyorum ki, bakarız. Şimdi maç devam ediyor.
Çünkü onun ayağına değdi. O yüzden.
Mertens. Orta seviyede oynuyoruz arkadaşlar maçı. Kerem Demirbay. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasına giriyordu. Kerem girdi de out. Aa, ne oldu? Bir izleyelim. Gol oldu. bir bir oldu. Icardi attı. Tam göremedim golü. Nasıl oldu bu? Bir bakalım. Genç kaleci. on yedi yaşındaki kaleci çok büyük bir hata yapmış. Evet. Tabii tecrübe eksikliğinden kaynaklanan bir hata oldu. Fenerbahçe'nin üçüncü kalecisi oyunda sahada. Mertens. Serdar Dursun. Vallahi Serdar Dursun halinden memnun.
Two added minutes has been indicated.
Meydan Serdar Dursun'a kaldı. Torreira. Mertens. Serdar Dursun. Serdar Dursun ve ilk yarı sona eriyor. bir bir. Genç Fenerbahçe Galatasaray'la bir bir ilk yarı beraber bitti. İkinci yarıda neler olacak? Kadroyu şöyle göstereyim. Kalecimiz kimmiş?
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
D. Demir ismini bilmiyoruz. Stoper'de yine bir genç arkadaşımız var.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
İkinci yarıya da başlıyoruz. İki takıma da başarılar. Icardi ile başladı Galatasaray. Köln. İsmail Yüksek araya giremedi.
Kerem Demirbay. Szymański. Serdar Aziz. Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu. İki Kerem paslaştı. Şimdi tekrar Kerem Demirbay'a çok güzel bir pas. Mertens'e. Mertens ceza sahasında. Mertens Icardi'ye. Icardi. Tekrar izliyoruz. Korner. Son anda defans araya girmiş. Kerem Demirbay orta. Mauro Icardi'ye. Nelson. Galatasaray etkili olduğu dakikalar. Kön. Szymański kaptı. Serdar Dursun. Serdar tek başına kaldı. Torreira topu söktü aldı. Mertens. Serdar Dursun. Uzaklardan Muslera.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Taç atışı kullanıyor Serdar Aziz. Szymański. Top tekrar dışarıda mı? Hayır. Nelson. Mertens. Sağ kanada gidemedi. Nelson. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Serdar Dursun. Serdar Dursun ikinci attı. Takımın abisi Serdar Dursun. Yüzdelik golü iki bir. Son dakikalara giriyoruz.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty-eight minutes is number ninety-one.
Yani son yarım saatin içindeyiz. Zaha girdi oyuna.
Substitutions taking place.
Son yirmi dakika maçta. Kerem Demirbay. Karayazı. Şimdi Szymański. Szymański Serdar'ın önüne bıraktı. Serdar hat-trick yapacaktı.
Substitution in progress.
Muslera. İmre. Bu arkadaş kim? Fedai. Ne Fedai bilmiyoruz. Kaan Ayhan. Muslera. Galatasaray'ın artık süresi azaldı. Zaha. Serdar Aziz kaptı. Kerem Demirbay. Zaha.
Hakim Ziyech. Kerem Demirbay. Serdar Dursun üçüncü golünü atacak mı? Serdar, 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 Serdar bu işi çok sevdi. Serdar hep U on dokuzda çıkalım diyor. Meydan Serdar Dursun'a kaldı. Kral sahneye çıktı Serdar Dursun. Galatasaray'da büyük bir hayal kırıklığı var.
Eski kişi burada.
Çok güzel geçti. Köşeye de bıraktı. Galatasaray bu maçtan çok umutluydu. Çantada keklik görüyorlardı.
The goal scorer for Fenerbahçe after eighty-three minutes is number ninety-one.
Ama yani artık çok büyük bir sürpriz olmazsa Süper Kupa'nın sahibi Fenerbahçe olacak.
Substitution.
Abdülkerim Bardakçı, İsmail Yüksek top dışarıda. Serdar Dursun dördüncü gole mi gidiyor? Nelson girdi araya.
There will be five minutes added time.
Serdar Muslera. Hakim Ziyech, Icardi. Ve arkadaşlar maç bitiyor. Süper Kupa'nın sahibi oyunumuzda Fenerbahçe oluyor. Yarın tab-, bugün daha doğrusu tabii ki böyle bir şey olmayacak. Muhtemelen maç tamamlanmayacak. Serdar Dursun topu aldı. Topu öptü. Müzesine koydu.